Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere B K M Kitap ve Amazon'dan yaptığım kitap alışverişinden, kitaplığıma eklenen kitaplardan ve sizlere hediye etmek istediğim birkaç kitaptan söz etmek istiyorum. Bu kitap alışverişini birkaç grup okuması sebebiyle yaptım. İlk olarak B K M Kitap'tan aldığım kitapları göstermek istiyorum. İlk olarak Salome'den Ruth adlı bu kitabı aldım. Uzun zamandır dikkatimi çeken kitaplardan biriydi. Alıp okumak istedim. İş Bankası Kültür Yayınları'nın bu modern klasikler dizisi her geçen gün çeşitleniyor. İnşallah hepsini alıp okumak hedeflerim arasında. Sonrasında Ali Ural'dan Fener Bekçisi'nin Rüyalarını aldım. Ali Ural benim kalemini sevdiğim yazarlardan biri fakat okuma serüvenimde çok fazla yer veremiyorum yoğunluktan ötürü. Bu nedenle bu şekilde bir öykü kitabını alarak en azından yoğun okumaların arasında öyküleri keyifli olacaktır diye düşündüm. Sonrasında benim yine okumayı çok sevdiğim fakat bir türlü okumalarımın arasında yer veremediğim bir yazardan iki kitap aldım. Mustafa Kutlu benim kalemini sevdiğim bir yazar. Kendisinden ilk olarak Yoksulluk İçimizde adlı kitabı okumuştum. Geçtiğimiz ayda Uzun Hikayeyi okudum ve çok çok sevdim. Bu nedenle kendisinden iki tane hikaye kitabı aldım. Bunlardan ilki Sır adlı bu kitap ki kapak görseli çok hoş. Sonrasında da yine Mustafa Kutlu'dan Bu Böyledir adlı bu hikaye kitabını aldım. Kapak görselleri gerçekten çok güzel ve ben şunu çok seviyorum. Dergah Yayınları'nın bütün basımlarında yok bildiğim kadarıyla ama Mustafa Kutlu'nun kitaplarında bu şekilde oluyor. Arka kısmında herhangi bir açıklama yok. Bu şu demek bence: ey okur, al bu kitabı oku ve neyi bulman gerekiyorsa kendin bul diyor. Bence bu çok anlamlı. Bazen hiçbir şey söylememek bir sürü şey söylemekten çok daha anlamlıdır ya. Bence Mustafa Kutlu'nun kitaplarının arkasının boş olması çok anlamlı. Evet, B K M Kitap'tan yaptığım mini alışveriş bu şekilde. Sonrasında Amazon'dan aldığım kitaplar var. Şimdi diyeceksiniz ki Öznur, Öznur sen Amazon'dan kitap almayacaktın hani, neden aldın? Şöyle, okul grubumuzla birlikte Oku-Yorum Kitap Kulübü kapsamında birkaç kitap belirlendi. Belirlenen kitapların ilk ikisi olan Çocuğunuza Sınır Koyma bir ve Çocuğunuza Sınır Koyma iki adlı bu kitabı aldım. Bu iki kitap aslında tek bir kitap olarak düşünülebilir. Bu alışverişi bu kitapları almak için yaptım. Kitapları bu şekilde göstereyim. Kitapları okuduktan sonra yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Sonrasında Karanlığın Yüreği adlı bu kitabı aldım. Bu kitap da benim uzun zamandır merak ettiğim kitaplardan biriydi. Amazon'dan son olarak Nermin Yıldırım'dan Dokunmadan adlı bu kitabı aldım. Uzun zamandır listemde olan kitaplardan biri. Monte Cristo okuma grubumuzda önerilen kitaplardan biriydi. Çok güzel kitap tavsiyeleri veren çok kıymetli okurlar var orada da. Bu konuda çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Bu şekilde bu kitap da önerilince daha fazla ertelemek istemedim. Benim B K M Kitap ve Amazon'dan aldığım kitaplar bu şekilde. Hepsini toplu olarak tekrar göstermiş olayım.
Evet, şimdi kitaplığıma eklenen dört tane kitaptan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu kitaplar benim için çok çok kıymetli. Neden çok kıymetli? Çünkü takip edenler bilir, ben bir kitabı bir süre çok yoğun çabalarla aradım ve bulamadım. İkinci el kitap sitelerinden buldum fakat orada da yanıt alamadım satıcılardan. Yani kitapların sayfa sayılarının tam olup olmadığıyla veya altı çizili yerler olup olmadığıyla alakalı bilgi almak istedim. Fakat muhatap bulamadım karşımda. Bu nedenle ikinci el kitapları düşünmedim çünkü güvenemedim. Aradığım kitap Ozan Önen'den Babam Beni Şah Damarımdan Öptü kitabıydı. Destek Yayınlarından çıkan bir kitap ve basımı tükenmiş bir kitap. Umarım ki yeniden basıma girer. Ben yoğun çabalarla bu kitabı ararken benim çok kıymetli arkadaşım Bahar kendi kitaplığından o kitabı bana hediye olarak göndermiş. Hakikaten basımının olmadığını bilerek kendi kitaplığından çıkarıp bana bu kitabı göndermiş olması o kadar kıymetli ki kitaplığıma hediye yoluyla dahil olan bu kitapları da sizlerle paylaşmak ve tekrar teşekkür etmek istedim. Bu dört kitap hediye olarak geldi bana. Babam Beni Şah Damarımdan Öptü, Ozan Önen, aradığım kitap. Kitap denemelerden oluşuyor ve birçok okurun bildiği Halil Serkan Öz'ün tavsiye ettiği kitap listesi bu kitapta yer alıyor. Kitabı çok merak ediyordum ve hediye olarak gelmiş olması merakımın da ötesinde değerli hale getirdi bu kitabı. Sonrasında Dört Anlaşma adlı bu kitap var. Bu kitapta benim aslında uzun zamandır merak ettiğim kitaplardan biriydi. İnşallah birlikte keyifle okuyacağımızı düşünüyorum. Bu kitap okuyan birçok kişiyi derinden etkileyen kişisel gelişim kitaplarından biri. Zaten listemde olan bir kitaptı. Ümit ediyorum ki keyifle okuruz. Sonrasında Doğan Cüceloğlu'ndan son zamanlarda çokça okunan, çokça bilinen, çokça satın alınan kitaplardan biri olan Kendini Keşfetmeye, Zorluklarla Başa Çıkmaya Var mısın? Güçlü Bir Yaşam İçin Öneriler. Bu kitap da çok kıymetli kitaplardan biri. Bu kitap kendisinin hayata gözlerini yummadan önce bıraktığı son kitap. Biz kitaplarından istifade etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle de tekrardan Allah rahmet eylesin demek istiyorum. Doğan Cüceloğlu çok çok önemli bir isim. Özellikle ülkemiz için çok değerli isimlerden biriydi. Nurlar içinde yatsın. Son olarak ise Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Şıp Sevdi adlı bu kitap. İş Bankası Kültür Yayınları'nın Türk Edebiyatı Klasikleri serisini çok sevdiğimi defalarca söylemiştim. Bu kitabı da keyifle okuyacağımı düşünüyorum. B K M Kitap'tan üç tane ayraç çıktı. Bu şekilde sen evde kal, biz sana geliriz şeklinde çok tatlı ayraçlar. B K M Kitap'ın ayraç anlayışını çok seviyorum. Arkasında da günlük okuduğunuz sayfa sayılarını yazabileceğiniz, not edebileceğiniz bir liste yer alıyor. Bu arada sanırım B K M Kitap bir yenilenmeye gitmiş. Şöyle siparişi verdim ve ikinci gün elimdeydi. Yaşadığım şoku tahmin edersiniz. Zira daha önce B K M Kitap'la olumsuz tecrübeler yaşadım. Bu nedenle Biraz korkarak sipariş verdim ama gerçekten hem hızıyla hem de ilgi alakasıyla beni çok şaşırttı. Olumsuz bir durum olduğunda nasıl ki olumsuz eleştiriyorsam, olumlu bir eleştiri olarak da B K M kitabın sanırım bir yenilenmeye gittiğini ve daha ilgili bir politika benimsediğini söyleyebilirim. Bu alışverişi baz alarak bunu da belirtmek istiyorum. Hakkını teslim etmek istiyorum. Son olarak size hediye olarak vermek istediğim kitaplardan bahsetmek istiyorum. Bunlar yine daha önce bana gelen ve size hediye etmek istediğim kitaplar. John Verdon'dan Gözlerini Sımsıkı Kapat, Aklından Bir Sayı Tutun yazarından. Ben bu kitabı daha önce okudum. Çok güzel bir kitap gerçekten. Yazar çok iyi bir polisiye yazarı. Bu nedenle o kadar beğenmiştim ki devam kitaplarını da okumuştum. Sonrasında İsmail Yavaş'tan Ben de Böyle Yaptım adlı bu kitap. Son olarak Alim Yavuz'dan Şatom Benim Üzgün Yurdum adlı bu kitabı hediye etmek istiyorum sizlere. Bu üç kitabı sizlere hediye etmek istiyorum. Yine adilane olması açısından çekilişle belirleyeceğim. Çekilişe katılmak için kanala abone olup yorumlara kitapları istediğinize dair bir şey yazmanız yeterli. Çekilişi şuraya yazmış olduğum tarihte yorumlar kısmından açıklayacağım ve kazanan kişiyle mail veya Instagram yoluyla iletişim kuracağım. Benim bu videoda sizlere bahsetmek istediklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, kitaplarla ve hoşça kalın.